Silvan'da kan davalı iki aile arasındaki husumet barış yemeğiyle son buldu. Silvan ilçesi Kırsal Gürdük mahallesinde, Şubat iki bin on sekiz yılında oturmak ile yabancı aileleri arasında meydana gelen silahlı kavgada bir kişi öldü, üç kişi yaralandı. Kavga sonrası başlayan husumet kan davasına dönüştü. dört yıl süren kan davası, Bismil Kanaat Önderleri Barış Komisyonu Başkanı Molla Musa Kılıç, Ömer Çalın, Nufer Şen, Seyda Molla Selahaddin Elçi, Metin Gösteriş'in beş ay süren çabalarıyla barışta sonuçlandı. Bir düğün salonunda düzenlenen barış yemeğine, Silvan Alay Komutanı Haydar Onur Şehitoğlu, Silvan Emniyet Müdürü Hakan Hilmi Yaman, İlçe Müftüsü Sabri Erçek, Sur İlçe Müftüsü İlhan Günay, Bismil Kanaat Önderleri Başkanı Hasan Vural, Başkan Yardımcıları Ahmet Çelebi, Ramazan Doğan, Bismil Kanaat Önderleri Barış Komisyonu Başkanı Molla Musa Kılıç, Ömer Çalın, Nufer Şen, Seyda Molla Selahaddin Elçi ve Metin Gösteriş ve Kanaat Önderleri üyeleri katıldı. Kandavalı oturmak ve yabancı aileleri yapılan duaların ardından barış yemeği yiyerek, kan davasını barışta sonlandırıldı. Barış yemeğine katılan ve ailelere bir teşekkür konuşması yapan Bismil Kanaat Önderleri Başkanı Hasan Vural, yaklaşık dört yıl önce yapılmış olan bir yanlışı yanlışta kapatmak yerine böyle güzel bir organizasyonla, kucaklaşarak, barışarak, buraya gelerek destek verdiğiniz için öncelikli olarak bütün katılımcılara teşekkür ediyorum. Tabii ki mutlu edilinceye kadar Bismil Kanaat Önderleri Barış Komisyonu Başkanı Molla Musa Kılıç, Ömer Çalın, Nufer Şen, Seyda Molla Selahaddin Elçi ve Metin Gösteriş'in beş aylık büyük emekleri oldu ve barış sağlandı, dedi.